Günaydın, sabah oldu.
Konuşma lan. Sensiz sapık. Şişko patates. Yürü git lan. Yürü git. Hadi.
Everything, everything, but little little, into the middle. Orospu'yu mu dinleyeceğim, beni mi dinleyeceksin? Kardeş ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et, menüyü bırak. Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Koca göbeğinle benim lafımın üstüne laf mı söylüyorsun sen? Çüş!
Sen ne şeker şeysin sen.
What is love? Baby don't hurt me.
I still love you.
Run, Forrest, run away!
Vurgunum, düşkünlüğüm, melekler seni bana yazmış. Sevdanım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış. Son sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış. Ben sende müebbetim, kader seni alnıma yazmış.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، دي القسوة يا عيني مرة مرة القسوة.
Ben fakir değilim. Benim fakire benzer bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fakir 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 diye diye. Fakir falan değilim.
Basma basma. Basma al, kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin?
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın. Sollama beni, sollarım seni.
Ağzını burnunu kırarım, yemin ediyorum. Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o? Fuck you.
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal. Mangırları cebe atacaksın değil mi? Çakal.
Hello, hello. Are you disco? Are you cola? What are you? Alo, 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 alo. Yeter ya. Kimle konuşuyorsun sen? Ne oldu amca? Ne oldu?
İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca, payam var. Turist olarak geldim. Döneceğim Türkiye'ye. İşim gücüm var. Yoksa sikmişim İngiltere'yi. Geldim, geliyorum, geleceğim, gele yazdım, gelmiştim, geleydim, gelseydim. Fuck you, get out of here. Speak Turkish, you idiot fuck.
Gitmiyorum lan. Anca beraber kanca beraber. Yürü beraber gidiyor. Sen niye gitmiyorsun?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısın lan sen?
Sevgiyle anmalı. Ankara bebesiyim. Her yerde çarpışırım ulan.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Her nefes aldığında, her kalbin attığında benim yaşadığım acıyı sen de yaşa.
Bana bakın, dereotu musunuz bilemiyorum ama sizi sarımsağa çeviririm. Allah sevgili seyirciler, bu yapılana olsa olsa ayılık denir ama ben bunu yine de demeyeyim. Susayım.
Sivas ellerinin hangi köyünden? Yeter ulan ibine.
Ve en son hamle olarak Küçük Emrah sizinle.
Söylesene anne. Niçin yüzüme bakmıyorsun? Ben senin oğlunum. Söylesene.
İyi geceler Türkiye. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyor.
Günaydın, sabah oldu.
Konuşma lan. Sensiz sapık. Şişko patates. Yürü git lan. Yürü. Hadi.
Everything, everything, but little little, into the middle. Orospu'yu mu dinleyeceğim, beni mi dinleyeceksin? Kardeş ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et, menüyü bırak. Hepsinden azar azar yap. Ortaya yap.
Koca göbeğinle benim lafımın üstüne laf mı söylüyorsun sen? Çüş!
Sen ne şeker şeysin sen.
What is love? Baby don't hurt me.
I still love you.
Run, Forrest, run away!
Vurgunum, düşkünlüğüm, melekler seni bana yazmış. Sevdanım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış. Şan sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış. Ben sende müebbetim, kader seni alnıma yazmış.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، دي القسوة يا عيني مرة مرة القسوة.
Ben fake değilim. Benim fakeye benzer bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fake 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 diye diye. Fake falan değilim.
Basma basma. Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın. Sollama beni, sollarım seni.
Ağzını burnunu kırarım yemin ediyorum.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you.
Indira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal. Mangırları cebe atacaksın değil mi? Çakal.
Hello, hello. Are you disco? Are you cola? What are you? Alo, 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 alo. Yeter ya. Kimle konuşuyorsun sen? Ne oldu amca? Ne oldu? İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payan var amca, payan var. Turist olarak geldim. Döneceğim Türkiye'ye. İşim gücüm var. Yoksa sikmişim İngiltere'yi.
Geldim, geliyorum, geleceğim, gele yazdım, gelmiştim, geleydim, gelseydim. Fuck you, get out of here. Speak Turkish, you idiot fuck.
Gitmiyorum lan. Anca beraber kanca beraber. Yürü beraber gidiyor. Sen niye gitmiyorsun?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısın lan sen?
Sevgiyle anmalı. Ankara bebesiyim. Her yerde çarpışırım ulan.